Kalacaktı ve biz barajı aşamayan bir sendika olacaktık. Tek yetkili sendika olmamıza rağmen. Yani şimdi ne oldu? yedi yüz bin işçi adına kamu toplu iş sözleşmesi yaptı. Ama maalesef yani şimdi devam ediyoruz. Bilhassa Karayolları nokta org diye bir site kurmuşlar. Bu arkadaşların önce Cenab-ı Allah, sonra Yol İş sayesinde Karayolları gibi teşkilatın işçisi olmuşlar. Ama bir türlü, bir türlü bu Yol İş Sendikası onlara yaranamadı. Hepsi için söylemem günah olur, yazık olur. Hepsi için söylemiyorum. Bunları yapan işimizde dahi varsa sizlerin, işçi arkadaşlarımızın bunları izah, ikaz etmesi lazım. Neden ikaz etmesi lazım? Biz önemli değiliz. Teşkilatımız önemli. Biz orada, oradan ekmek yiyen, çoluğumuza çocuğumuza ekmek götüren, rızkını sağlayan bir kuruluşumuz var. Bu kuruluşun ayakta kalması için biz gece gündüz çalıştık ya. Yani teşkilata zarar gel-, gelirse dolayısıyla hepimize gelir. Teşkilat olmasa biz de olmayız. Şimdi şuraya gelmek istiyorum değerli arkadaşlar. Biz iki bin beş yılında karayollarına ikinci skalayı kabul ettik. O dönem ben ikinci skalayla hatta mali sekreterdim, karşı çıktım. Almasınlar dedim. Birinci skaladan alsınlar. O dönemin bakanı bu ücretten almayız. beş bin kişi alacağız. bin kişi şimdi alalım. Daha doğrusu bin kişi alalım demediler. beş bin kişi alacaklardı. Ve bin kişi aldılar. Arkası gelmedi. Ama o arkadaşlarımızın her dönem toplu iş sözleşmesinde ikinci skalanın kaldırılması için beş bin kişi sözü verildi, yerine getirilmedi. Bunları birinci skalaya geçirelim, geçirelim diye her toplu iş sözleşmesinde mücadele etmemize rağmen yapamadık. Ama her dönem iyileştirme yaptık. Her dönem iyileştirme yaptık. Zaman geldi, üçüncü skalayı kabul ettik. Şimdi bu arkadaşlar da diyor ki, ya siz diyor ikinci skalaya karşıydınız, üçüncü skalayı kabul ettiniz. Şimdi on bin kişi alsınlar, dördüncü skalaya kabul edelim. Karayolları şimdi dört bin kişi alsınlar, bin kişi alsınlar, dördüncü skalaya kabul edelim. Ya arkadaşlar, önce bize teşkilat lazım. Şimdi biz bunları yapmasa idik. Burada kaç kişi vardı? Bir, birinci skaladan çalışan bin beş yüz kişi var, iki bin kişi var yoktu karayollarında. Bir de sadece karayolların sıkıntısı mı var ya bu teşkilatta? Ya özel idarede çalışan asgari ücret seviyesindeki arkadaşlarımızın toplu iş sözleşmesini görüştük ya. Sadece özel idarede değil, üç yüz on beş bin kişi altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde kararnameyle giren, kadroya giren arkadaşlarımızın üç yüz on beş bin kişisi asgari ücret seviyesindeydi. Yani yüz on dokuz liraydı yevmiyesi. Neydi bu? Çünkü altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde kararname çıkarken Yüksek Hakemler Kurulu'na bunlar mahkum edildi. Biz mi ettik?
Kanunu çıkaranlar mı etti, biz mi ettik? O kanunun öyle çıkmaması için elimizden gelen gayreti gösterdik, mücadele ettik. Yapmayın, etmeyin. Bunun ileride sıkıntısını çekeriz dedik ve çekiyoruz. Ama bir yere getirdik. Şimdi değerli arkadaşlar, biz bir iş yerinde çalışan insanlarız. Birbirimize sahip çıkmaz isek, birbirimize dayanışma içerisinde olmazsak, vallahi gelecekte bu teşkilatlara zarar veririz. Efendim, üçüncü skaladan ikinci skalaya geçti. Efendim, altı yüz doksan altılar geldi, karayollarında ikinci skalaya geçti. Ya gelsin arkadaş, senin bir sıkıntın mı var? Gelsin, zamanla inşallah senin işin de çözülür. Ama hiç kimse haksız değil değerli arkadaşlar. Haksız olan biziz. Haksız olan sendika. Ya sendika arkadaşlar tek taraflı mı görüşüyor ya? Ülkeyi sendika mı yönetiyor? Biz mi yönetiyoruz? Yönetenlere bir şey demiyorlar. Mücadele edip, gayret gösterip, işçilerin öncelikle iş yerini koruyarak ve daha sonra onların haklarını alanlara ağızlarından gelen her lafı söylüyorlar ya. Ya biraz daha ileri gideceğim değerli arkadaşlar. Anamıza avradımıza sövmedikleri kalıyor ya. Böyle bir şey olur mu arkadaşlar? Yani böyle işçilik olmaz. Eleştir bizi. Görevinizi yapmıyorum de, yapmıyorsunuz de. Bize sahip çıkmadınız de. Biz eleştiriye açığız. Ama gururumuzu incitecek, incitecek bu sosyal medya mıdır, ne zıkkımdır? Bunlara da kusura bakmayın. Sizlerin müdahale etmesi lazım. Sizlerin müdahale etmesi lazım. Şimdi değerli arkadaşlar, yani çok geriye gidersek söz de uzar. Hep yaşadık, anlat, an, onun için anlatmıyorum. Ya biz bu karayollarını kadro alırken beş sene hep birlikte mücadele etmedik mi ya? Gece gündüz çalışıp bu arkadaşlarımızın mahkemeye vererek yirmi iki trilyon o zaman parasıyla para harcayarak bunu sadece on milyonu mahkeme masrafı karşılayarak on bin kişiyi o dönemin şu anda milletvekili ismini vermeyeyim. Biz karayollarına bir kişi daha almayız. Biz karayollarına dört yüz kişi alacağız. Teknik eleman olacak. Sadece kontrol olacak ve karayollarının işinin tamamını müteahhite vereceğiz. Yine en başındaki adam bu arkadaşların kadrolarının verilmemesi için yanımda yalvardı yalvardı. Ama açtık biz bunları. Bu arkadaşlarımızın kadrosunu uygulamayalım. Bunların tazminatlarını verelim. Karayolları işi yapmayalım diye yanımda yalvardılar, yalvardılar. Yani genel müdür düzeyindeki bakana yalvardı yanımda ama isim vermiyorum. Onlar da bizim arkadaşımız ama biz bunu başardık, açtık ya. Şimdi ikinci skala olmasaydı Üçüncü skalayı da biz kabul etmeseydik, bu salonda biraz evvel söylediğim gibi kimse olmayacaktı. O dönem beş bin kişi kalmıştı karayollarında. Şu anda karayollarında yirmi iki bin kişi var ya. Bundan bizim iftihar etmemiz lazım. O nedenle kusura bakmayın, biraz sitemkar konuşuyorum ama haklı olduğumu da düşünüyorum. Çünkü ben yönetimle birlikte gece gündüz yatmayıp bu arkadaşlarımızı mutlu etmek için, iş yerinde de huzurlu, barışçıl çalışmalar için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz ya. Ben toplu sözleşmeyi bitirdim. Cuma günü sabahın yedisinde, beşinde kalktım. Yedisinde İstanbul'a gittim. Sendikamın örgütlenmesi için ya. Bir yerde görüşme yapmak için ya. Bu örnek. Ya ama çok arkadaşlar maalesef bizi bilmeyenler, ya sendikacılar ne yapıyor ki ya? Yatıyor. Koltuğa oturuyor. Bunlar da diyor ki bazıları, siz o koltuktan kalkın diyor, oturmayın diyor. Ulan zaten oturmuyoruz, gece gündüz çalışıyoruz koltukta. Ya zaten oturmuyoruz. O nedenle değerli arkadaşlarım, sendikanızın değerini bilin. Yöneticiyi beğenmeyebilirsiniz. Ama sendikanızı beğenmek zorundasınız. Yöneticinizi seçtiğiniz zaman seçime kadar da sahip çıkmak zorundasınız. İsterse isterse. Ama seçim zamanında geldiği zaman beğenmiyorsan oy vermezsin kardeşim. Ama sendikanıza sahip çıkın ya. Sendikanız olmasa, samimi söylüyorum, iş yerinde bizi adam yerine koymazlar ya. Adam yerine koymazlar. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi toplu iş sözleşmesinde belki bilen bilmeyen arkadaşlarımız var. Hepimiz yöneticiyiz, temsilciyiz burada. Bu dönem Türk İş görevi bize verdi. Biz de elimizden geldiği kadar mücadelemizi yaptık. Görüşmelerimizi yaptık. Resmi görüşler yap-, görüşmeler yaptık. Gayri resmi görüşmeler yaptık. Ve Türk İş Genel Başkanımız da gayri resmi görüşmeler yaptı. Ve dolayısıyla Türk İş Genel Başkanımızın büyük emeği geçti. Onu da size saygı ve selamları var, onu da söyleyeyim. Ve dolayısıyla bir yere getirdik. Aslında bunu kimse beklemiyordu değerli arkadaşlar. Bak şimdi ne yaptık biz? Biz öncelikle asgari ücret seviyesinde olan, yani üç bin beş yüz yetmiş yedi lira brüt ücret alan üç bin üç yüz on beş bin işçi böyle var. Yani altı yüz elli bin işçiden ve karayollarında, Çevre Bakanlığı'nda sözleşmemiz devam ettiği için arkadaşlarımız, Yüksek Hakemler Kurulu'na mahkum olan arkadaşlarımız doksan sekiz liradan yövmeleri yüz altmış lira oldu. Çünkü toplu sözleşmemiz devam ediyor orada. Ancak özel idarelerde şirket kurulduğundan dolayı, AFAD yeni örgütlendik, yeni toplu iş sözleşmesi yaptığımızdan dolayı, Çalışma Bakanlığı, Maliye, Milli Eğitim Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, burada çalışan sağlıkta, büyük oranda sağlıkta hepsinin ücretleri yüz on dokuz lira, yani doksan sekiz liraydı. Asgari ücretin altında kaldı. bir bir iki bin yirmi bir itibariyle yüz on dokuz lira yirmi beş kuruş oldu. Hala öyleydi. Öyle, hala öyle. Ama biz ne yaptık? Biz bu arkadaşlarımızın ücretlerini dört bin yüze çekilmesini, hatta tab-, biz dört bin sekiz yüz lira talep ettik. Bize neydi teklif? üç bin yedi yüz elli liraya kadar ücret alanlara brüt yüz lira iyileştirme, üç bin beş yüz yedi yüz elliden dört bin liraya kadar ücret alanlara dört bine geçirme kaydıyla altmış lira iyileştirme. Ve birinci altı ayda yüzde dokuz zam talep edildi. Biz ne yaptık? Biz yani yüz on dokuz lira on yirmi beş kuruş olan ücretler, yani üç bin beş yüz yetmiş yedi lira brüt ücret olanları bila istisna dört bin yüze çektik. Nedir dört bin yüze çekmek? beş yüz yirmi üç lira ek zam demektir. Ne yaptık? Onun üzerine yüzde on iki zam koyduk. Ne oldu? Yevmiyesi yüz elli üç lira oldu. Bak, yüz on dokuz liradan yevmiyesi yüz elli üç lira oldu. Sadece dört bin yüz ve yüzde on iki zam. İkinci atağın yüzde beşini koyduğun zaman da yüz altmış lira altmış kuruş. Bir de özel idarelere yüzde on yıpranma primi aldık. on altı lira daha koy, yüz yetmiş altı lira. Peki bizim taban ücreti neydi? dört bin sekiz yüze çekilsin. Biz bunu yaptığımız zaman dört bin sekiz yüz otuz lira oluyor. Bir hesap edin. Bunun içerisinde şey yok. Sosyal yardım iki yüz yetmiş beş lira olan sosyal yardım üç yüz elli liraya çektirdik. Onun üzerinde yüzde on iki zam koyduk. dört yüz on bir lira civarında da o. Biz ve bila istisna yüksek ücretlerde yüzde on iki zam aldık. Birinci altı ay için söylüyorum. Bunlar gerçekleştirdik bunları. Ayrıca özel idarelerde Yüksek Hakemler Kurulu sadece on gün, hatta beş gün on gün ikramiyeleri vardı. Biz bu yıl ikramiyeleri otuz güne, bu yılın sonunda iki bin yirmi ikinin başında da on gün daha ikramiye aldık. kırk gün ikramiye yaptık.
E üçüncü skalayı ikinci skalaya geçirdik karayollarında. Ya ne yapalım arkadaşlar? Yani Allah'ınızı seversen şimdi alınan yani alınan teklife göre, bizim teklifimize göre, onların bize vermiş olduğu teklife göre alınan rakamlar çok iyi. Ama şuraya gelecek olursak alım gücümüz var mı? Yok. Bunu da doğru söylemek lazım. Şimdi e bu alım gücünü sendika mı zayıflatıyor? Piyasayı biz mi belirliyoruz? Bu kadar zamları biz mi yapıyoruz? Onun için Türkiye'nin kaderi de bizim elimizde. Yani kaderimizi biz çizeceğiz. Ondan sonra bu kaderin içerisinde mücadele eden ve bu kaderin içerisinde temsil ettiği, ettiği topluma bir nebze de olsun hizmet yapan, onların rahat etmesi için mücadele eden sendikamızı da durmadan eleştireceğiz. Oy verdiğiniz kişi eleştiriyor kardeşim. Yani oy verdiğin kişi eleştiriyor. Yani burada onu da eleştireyim, bizi de eleştireyim. Ben siyaset yapmıyorum ama doğruları söylüyorum. Hangi siyasi parti olursa olsun önemli değil. Ama bu millete, bu ülkeye sahip çıkmak lazım. Bu, bu millet kimsenin kaderinin altında değil. Yani kaderine baş başa bırakılamaz, bırakılamaz bu millet. Biz asil milletiz ya. Ama bak Allah göstermesin her gün bir felaket geliyor. Bu, yani bunu siyasetlere bağlamak doğru olmaz. Bir felaket geliyor ya. Bu felakette hep birlikte olmak zorundayız. Ama görüyoruz ki felakette bile siyaset yapılıyor ya. Felakette bile siyaset yapılıyor. Yapmayın ya. Üsluplarımıza dikkat edelim. Kırıcı olmayalım. Hele hele bu yangında, selde ya yüzlerce insanlarımız sele kapılıp gitti. Gördük, yüreklerimiz sızladı ya. Yani onun için siyaset de gittikçe bozuluyor. Yani siyasette de bir saygı sevgi kalmamış. Ya geçmiş yıllardan beri biz bunların hepsini yaşadık, gördük değerli arkadaşlar. Şimdi geçmiş yıllarda eski arkadaşlar bilir. Ya kamuda çalışan bir memur var altı yüz elli yedi, hala iş güvenceleri de var. Bir de o dönem bin dört yüz yetmiş beş sayılı iş kanuna tabi işçi vardı. Bir de mevsimlik işçi vardı. Mevsimlik işçi gelirdi on bir ay, on ay çalışır ve tekrar iki ay gezer geri gelir, aynı toplu sözleşme devam ederdi. Yani ayrı bir şeyler yok. Ama değerli arkadaşlar bak, bilhassa iki bin beşten sonra bir iş yerinde sosyal güvenliğe bağlı En az dokuz tane stokta çalışan insanlar var ya. Bu yani sosyal güvenliğe bağlı. Ne bu? İş yerlerinde şimdi skaladan bahsediyoruz ya. Ya dört tane, beş tane, hatta madende on beş tane skala var ya. on beş tane. Birinci skala var, ikinci skala var, üçüncü skala var, dördüncü skala var. Sözleşmeli var, dört A var, dört B var, dört C var, beş ay yirmi dokuz gün var. Böyle çalışma sistemi mi olur ya? Yani bir odada veya bir şantiyede aynı işi yapıyorsun, dokuz tane ayrı ayrı stokta çalışıyorsun, dokuzunun da ücreti değişik. İşte bizim buna, şimdi ikinci skalada çalışan arkadaşlar için söylüyorum, onların da haklı olduğu yönler, buna devlet olarak çözüm bulmamız lazım. Biz bunları söylüyoruz. Yani kamuda iş barışı istiyorsan, kamuda huzur istiyorsan, kamuda üretimin daha iyi olmasını istiyorsan, bu iş barışını ücretleri belirleyerek, anayasada eşit işe eşit ücret deniliyor ya, aslında anayasada eşit işe eşit ücret demez. Yani eşitliği sağlamak lazım der. Ücretten bahsetmez orada. Evet, eşitliği sağlayalım. Sadece ücret farklılığı ne olmalı? Kıdem olmalı. Kıdem olmalı, kıdem. Yani on yıllık işçiyle bir yıllık işçinin arasında da kıdem derken o da elli lira, altmış lira, yetmiş lira olur. Eskiden böyleydi. Şimdi kıdem derken bir de hizmet primi aldık size yedi lira. Hiç daha toplu sözleşmelerde olmayan bir yeni toplu sözleşmesine bir ek, ek değil, ana madde koyduk. yedi lira kıdem zammıydı. Kıdem zammı kaldırdık ismini. Çünkü iş yerlerinde hani bizde dere-, şey var ya, skala, derece terfi yapılıyor. Hemen TÜİK'ler ya bunlar zaten kıdem alıyor derler diye onun adını da hizmet primi yaptık. Yani bunlar önemli hizmetler. Değerli arkadaşlar, şimdi iyi toplu sözleşmemizi bu dönem doksan beşten sonra iyi bir toplu sözleşme yaptık. doksan beş yılında da neden iyi yaptık? O zaman kamuda ilk defa greve gittik. otuz sekiz gün karayollarında, otuz gün, yirmi dokuz otuz gün köy hizmetlerinde, o zaman köy hizmetlerinde zaten Bayındırlık Bakanlığı'ydı o dönemde. Biz de o dönem neden, neden iyi aldık? Çünkü o dönem Tansu Çiller'di başbakan. Dedi ki birinci yıl yüzde sıfır, ikinci yıl yüzde beş zam. Ekonomi bozuk, kötü. Allah'a şükür yani Türkiye'nin ekonomisi hiç düzelmedi de. Yani hep her dönem ben kırk yıldır biliyorum, her dönem geçiş döneminden geçiyoruz denilir. Hiç düzelmedik bir türlü.
Ben de o zaman Adana, Adana Şube Başkanıyım. Bayram Bey Türk İş Genel Başkanı ve sendikalardan, ya toplu iş sözleşmeden sorumlu Devlet Bakanı da Bekir Sami Dağçe, Ceyhanlı benim hemşerim. Tanışırız zaten sülalesiyle, kendisiyle. Ben de oradayım. Tabi bunlar kabul edilmedi. Ben tekrar geldim Sami Bey'in yanına. Anlattım, dedim Sami Bey, değerli hemşerim, bak bu teklifiniz doğru değil. Siz yüzde yirmiden başlayın, yüzde yirmi beşi geçince işçi bizi zorlar imzalayın diye dedi. Birinci yıl için söylüyorum. Ama beni dinlemediler. Biz greve gittik. <clears throat> Çünkü greve gittiğin zaman işçinin kayıplarını da almak zorundasın. Çünkü maaş yok. Prim, sigorta primi yok. Hiçbir şey yok. O kayıplar almasan grevin anlamı ne olacak? Dolayısıyla biz birinci altı ay yüzde sıfır dedikleri birinci yıl için yüz, birinci altı ay yüzde on sekiz, ikinci altı ay yüzde on sekiz, ikinci yılın birinci altı ayında yüzde on altı, ikinci altı ayında yüzde on altı aldık. Kümülatife vurduğumuz zaman yüzde yetmişleri geçen bir, onların yüzde beşine karşılık yüzde yetmişleri geçen bir zam aldık. Şunu söylemek istiyorum. Yani devlet böyle yönetilmez. Ya madem devletin durumu kötüydü, yüzde sıfır, yüzde beş veriyorduk. Niye yüzde yetmiş beşlere kadar çıktı? Yani devlet böyle yönetilmez. Hesabını kitabını yapacaksın. Çalışanların emeğini de göz önünde bulundurarak o günün şartlarına göre sendika, onların taraf sendikasıyla birlikte o günün şartlarında adam gibi masa başında bitirmek lazım. En iyi toplu sözleşme masa başında biten toplu sözleşmedir. Dolayısıyla bu dönemde gayri resmi, resmi görüşmelerimiz sonucunda masa başında bitirmeyi, bitirmeyi gerçekten mutlu olduk. Hatta son dönem, son günde bir aksaklık falan, falan oldu, aksaklık oldu. Belki televizyonda görmüşsünüzdür. Ben metni okuyunca metinde eksiklik vardı. O eksiklikleri de tekrar tamamlattırdık. Ondan sonra da çerçeve protokolü imzaladık. Ayrıca ek çerçeve protokollerini imzaladık değerli arkadaşlar. Karayollarındaki sıkıntıları falan, özel idaredeki sıkıntıları, AFAD da var bu içerisinde tabii. AFAD da bunlara ek çerçeve protokolü. Ek çerçeve protokolünün anlamı ana çerçeve protokolüne ek olarak bazı almamız gereken haklarda ek çerçeve protokolüyle toplu iş sözleşmesinin e, yani bir üçten itibaren uygulanmak kaydıyla onu da sağlamış olduk. Şimdi değerli arkadaşlar, Herhalde size biraz sitemkar, biraz bilgilendirme yaptım diye düşünüyorum. Çok uzun uzun konuşmanın da anlamı yok. Hocalar size çok detaylı bir şekilde bugün yarın bilgilendirme yapacak. Bu bilgilendirmeyi de iş yerlerimizde arkadaşlarımıza anlatırız.